Narsizm nedir? Ve narsist kişilik bozukluğu ne anlama gelir? Sağlıklı narsizm ve sağlıksız narsizm. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Narsist kişilik bozukluğu serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün narsizm hakkında konuşacağız. Narsizm, genellikle olumsuz çağrışımlar taşıyan, aşırı şişirilmiş, kendini önemli görme duygusuna sahip ve kendini beğenmiş bireyleri gözümüzün önüne getiren bir terimdir. Ancak narsizm, sağlıklı özelliklerden başlayıp narsist kişilik bozukluğu olarak bilinen daha aşırı noktalara kadar uzanan geniş bir yelpazede kendini gösterebilir. Bu videoda narsizmin ne anlama geldiğini, sağlıklı narsizm ile narsist kişilik bozukluğu arasındaki farkları ve hangi düzeyde narsizmin sağlıklı kabul edilebileceğini göreceğiz. Öncelikle narsizmi tanımlamakla başlayalım. Narsizm, özünde kişinin kendisiyle meşgul olması ve kendini düşünmesi durumunu ifade eder. Sağlıklı narsizm, öz saygı, özgüven ve kişisel gelişim için gerekli olan bir dizi özelliği kapsar. Bu özellikler, kendine güven, olumlu bir kişisel imaj ve kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini dile getirme yeteneğini de içerir. Sağlıklı narsizm, bireylerin hedeflerine ulaşmalarına, kendilerini savunmalarına ve güçlü bir özdeğer duygusuna sahip olmalarına olanak tanır. Şimdi de narsist kişilik bozukluğu konusuna gelelim. Narsist kişilik bozukluğu, tanısal bir ruh sağlığı sorunu olup, sürekli büyüklük duygusu, sürekli beğenilme ihtiyacı ve empati eksikliği ile karakterize edilir. Narsist kişilik bozukluğu olan bireyler, genellikle aşırı ve katı narsist özellikler sergilerler ve bu durum ilişkilerini, çalışmalarını ve genel işlevselliklerini ciddi şekilde etkiler. Narsist kişilik bozukluğunun bazı önemli özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. 1. Büyüklenmecilik. Narsist kişilik bozukluğu olan kişiler abartılı şekilde kendilerini önemli görme duygusuna sahiptirler ve kendilerinin özel veya benzersiz olduklarına inanırlar. 2. Beğenilme ihtiyacı. Sürekli olarak başkaları tarafından aşırı derecede beğenilme ve onay beklerler. 3. Empati eksikliği. Narsist kişilik bozukluğu olan kişilerde genellikle başkalarının hislerine ve ihtiyaçlarına karşı empati eksikliği vardır. 4. Sömürücü istismarcı davranış. İlişkilerinde diğer tarafı kişisel kazançları için kullanarak onlardan faydalanırlar. 5. Kırılgan özsaygı.
Kendisiyle çelişen bir şekilde, narsist kişilik bozukluğu olan insanlar, dışarıya karşı gösterdikleri büyüklenmeci maskenin arkasında genellikle kırılgan bir öz saygıya sahiptirler ve eleştirilere karşı aşırı derecede duyarlıdırlar. Şimdi de sağlıklı narsizm ve sağlıksız narsizmden bahsedelim. Sağlıklı narsizm ile narsist kişilik bozukluğu arasındaki temel fark, bu özelliklerin derecesi ve katılığında yatmaktadır. Sağlıklı narsizm, çok yönlü bir kişiliğin normal ve gerekli bir parçasıdır. Sağlıklı narsizm, başkalarıyla empati kurarken de hedeflerimize koşabilmemize, özgüvenimizi koruyabilmemize ve ihtiyaçlarımızı ifade edebilmemize yardımcı olur. Narsist kişilik bozukluğunda görüldüğü gibi, sağlıksız narsizm, bu özelliklerin aşırı ve esnek olmayan bir şekilde ortaya çıkmasıyla karakterize edilir. Narsist kişilik bozukluğu olan kişiler, sürekli hayranlık duyulma ihtiyaçları, empati eksiklikleri ve sömürücü davranışları nedeniyle sağlıklı ilişkiler kurmakta ve sürdürmekte zorluk çekerler. Peki hangi düzeyde narsizm sağlıklıdır? Narsizmin hangi düzeyinin sağlıklı olduğuna karar vermek, kişisel ve kültürel faktörlere bağlı olduğu için nispeten öznel olabilir. Genel olarak orta düzeyde narsizmin sağlıklı ve hatta faydalı olduğu düşünülmektedir. Bu da bireylerin hayatın zorluklarıyla başa çıkmasına ve başkalarıyla etkili bir şekilde etkileşime girmesine olanak tanıyan gerekli özgüveni ve öz saygıyı sağlar. Sağlıklı narsizmin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. 1. Aşırı benmerkezci olmadan sergilenecek olumlu bir kişisel imaj. 2. Diğerlerinin ihtiyaçlarını da hesaba katarak kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini dile getirebilme yeteneği. 3. Başkalarının onayına ihtiyaç duymayan, dengeli bir kendine değer verme duygusu. 4. Sağlıklı ilişkiler kurup sürdürebilme ve diğer bireylere karşı empati yeteneği. Unutulmaması gereken önemli bir nokta ise, sağlıklı olsa bile narsizmin kişiliğin baskın veya zarar veren bir yönü haline gelmemesi gerektiğidir. Kendi menfaatlerimiz ile başkalarını da hesaba katma arasında bir denge kurmak çok önemlidir. Tüm ayrıntıları dikkate aldığımızda sonuç olarak Narsizm, öz saygıyı ve kendine güveni artıran sağlıklı özelliklerden, kişinin hayatını ve ilişkilerini bozabilecek daha uç noktadaki narsist kişilik bozukluğuna kadar uzanan geniş bir yelpazede kendini gösterebilir. Farklılıkları göz önünde bulundurmak ve hangi düzeyde narsizmin sağlıklı olduğunu anlamak, olumlu bir özsaygı inşa etmek ve diğer bireylerle uyumlu etkileşimler kurup sürdürebilmek için önemlidir. Dengeli ve ılımlı bir narsizm düzeyini hedeflemek, tatmin edici, daha kaliteli ve sağlıklı bir yaşamın önünü açacaktır. Konuyla ilgili soru, değerlendirme ve deneyimlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.